JavaScript'teki nesneleri e, şu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Örneğin bir araba düşündüğümüzde o arabanın markası, modeli, rengi neyini ifade ediyor? O arabanın niteliklerini ifade ediyor, değil mi? Bunlar da arkadaşlar e, bizim nesnelerimizin birer bölümü olmuş oluyor. Ve biz nesneler içerisinde aynı zamanda e, bazı olayları, yani daha sonra onlara metot diyeceğiz, E, olayları da barındırabiliyoruz. Örneğin arabanın gaz pedalına basılması, frene basılması gibi olaylar da e, birer metottur arkadaşlar. Ve bunların hepsini biz tek bir parça halinde bir nesne içerisinde, yani İngilizce object olarak ifade ediliyor. Onun içerisinde barındırabildiğimiz bilgi yapılarıdır arkadaşlar. Bakın mesela burada araba isimli bir e, obje oluşturulmuş, yani nesne oluşturulmuş. Arabanın markasının Audi olduğu burada söyleniyor. Modelinin iki bin on dokuz model olduğu ve renginin de kırmızı olduğu söyleniyor. Şimdi biz bu nesneyi nasıl kullanabiliriz? Nesnenin bir özelliğini ekrana yazdıralım mesela arkadaşlar. Bakın arabanın markası deyip araba nokta marka yazdığımızda arkadaşlar şu seçtiğim bölge bize şurayı verecek. Bakın çalıştırırsam sayfayı gördüğünüz gibi arabanın markası Audi şeklinde ekrana yazdırdı. E, nesneler içerisinde şu bölgede arkadaşlar ikili bir yapı var gördüğünüz gibi. Şu kısım key, şu kısımda value'dur. Yani şu kısım anahtar kısmıdır arkadaşlar. Şu kısımda değer kısmıdır. Yani bizim e, değişken oluştururken e, kullandığımız mantık gibi. Bir anlamda bunlar değişken, bunlar da o değişkenlerin değeridir arkadaşlar. Yani biz burada araba nokta marka yazdığımızda araba nesnesindeki marka anahtarının değerini çekiyoruz. İstersek anahtar kısmını da yine değer kısmında olduğu gibi bu şekilde e, tırnak içerisinde yazabiliriz arkadaşlar. Örneğin şurada ben e, markası dediğimde bu şekilde yazdığım zaman bir boşluk bırakıyorum ve bu bir hataya sebep oluyor. Ama onu şu şekilde yazarsam arkadaşlar, bakın şu şekilde yazarsam herhangi bir hata meydana gelmiş olmuyor gördüğünüz gibi. E, herhangi bir Türkçe karakter de ekleyebilirim. Boşluklar ekleyebilirim. Değişik karakterler ekleyebilirim. Yani ben bu şekilde de yine bir e, anahtar ismi oluşturabilirim. Ve bunun değeri de yine ne olmuş olur? Audi olmuş olur. Fakat ben bu şekilde bir anahtar oluşturduğum zaman örneğin buraya bunu yazdığımda bir takım problemler çıkıyor. O yüzden arkadaşlar biz e, burada marka şeklinde çağırabildiğimiz gibi şu şekilde de bir nesne içerisindeki değeri çağırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın e, bir önceki anahtar markaydı. Onu biz isteseydik bu şekilde de böyle köşeli parantezler içerisinde çağırabilirdik ve yine aynı şekilde buraya arabanın markası Audi şeklinde yazardı arkadaşlar. Bakın hatta ben şu kısmı özellikle alıp şuraya yazmak istiyorum. Yukarıda undefined çıktı. Neden undefined çıktı? Çünkü şu an marka diye bir anahtar yok arkadaşlar.
Marka diye bir anahtar olmadığı için de burası undefined çıktı. Ama alt kısımda gördüğünüz gibi oluşturduğumuz bu karma karışık anahtar ismiyle bile biz ne yapmış olduk? Buradaki Audi değerini çekmiş olduk. O zaman her şeyi tekrar eski haline döndürelim. Ben sadece burada anahtar e, ismini istediğimiz gibi e, belirleyebileceğimizi burada göstermiş oldum arkadaşlar. Örneğin bir sözlük nesnesi oluşturduğumuzu düşünelim ve şuradaki oluşturduğumuz e, anahtar isimleri de sözlükteki kelimeler olsun. Boşluklu olabilir, Türkçe özel karakterler içerebilir, hatta çok çok daha farklı karakterler de içerebilir. Şu kısımda arkadaşlar örneğin e, o sözcüğün tanımı olmuş olsun. Büyük bir sözlük nesnesi oluşturabiliriz ve bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Burada o kelimeyi parantez içinde yazıp onun değerini çekebiliriz. Bakın arkadaşlar, şu an bunu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi her iki tarafta da Audi yazdı. Yine aynı şekilde arkadaşlar nokta model yazarak veya bu şekilde köşeli parantezler içerisine marka yerine model yazarak nesne içerisinden model bilgisini de çekebiliriz. Bir de nesne içerisindeki anahtarların değerlerini değiştirelim arkadaşlar. Örneğin bakın burada araba nokta marka eşittir Opel dediğimde artık ne olmuş oldu? Ben araba nesnesinin içerisindeki marka e, anahtarının değerini Audi olarak değil ne yapmış oldum? Opel olarak değiştirmiş oldum. Ve böylece bakın burada üçüncü olarak yazacağım yazı, yani şuradaki document write komutu ekrana arabanın yeni markası Opel şeklinde yazdıracak. Bakın şu an sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi arabanın yeni markası Opel şeklinde yazdırmış olduk. İstersem yine ne yapabilirim arkadaşlar? Bunu da kullanabilirim. Mesela bunu kapatalım. Tekrar çalıştıralım. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi aynı sonucu elde etmiş olduk. Bir nesne içerisinde key value ikilileri, yani anahtar değer ikilileri olduğu gibi aynı zamanda metot dediğimiz yapılar da vardır arkadaşlar. Örneğin e, araba içerisinde biz bu şekilde arabanın niteliklerini belirlemiş oluyorduk. Hani gerçek hayata göre düşünürsek. Bir de araba içerisinde gaza basmak, işte frene basmak, el frenini çekmek gibi olayları tanımlayabileceğimiz metotlar oluşturabiliyoruz. Bu arada metot dediğimiz yapılar da arkadaşlar birer fonksiyondur. Şimdi onunla ilgili örnekler yapacağız. Şu kısmı tamamen kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yeni örneğimizi ekrana getiriyorum. Bakın arkadaşlar, burada insan isimli bir nesne oluşturmuşuz. Bakın arkadaşlar, ilk üç bölüm gördüğünüz gibi virgüllerle ayrılmış. Anahtar değer ikilisi, ikilisinden oluşuyor. üç tane anahtar değer ikilimiz var. Ve burada gördüğünüz gibi iki tane de fonksiyon oluşturulmuş. Yani biz bu yapılara metot diyoruz arkadaşlar. Yürü ve bilgi ver şeklinde iki tane metot oluşturmuşuz. Burada da bir insan hakkında ne yapılmış? E, nitelikleri belirtilmiş. Mehmet isminin Mehmet olduğu, yaşının on dokuz olduğu, boyunun yüz yetmiş beş santim olduğu gibi bilgiler verilmiş. Burada da Mehmet'e yaptırabileceğimiz olaylar var arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl kullanacağımızı bir görelim. This nokta isim neyi ifade ediyor arkadaşlar? Şuradaki isim e, anahtarının değeri olan Mehmet'i ifade ediyor arkadaşlar. Eğer nesne içerisinde this kullanırsak nesnenin kendisi demek oluyor arkadaşlar. Yani o nesnenin içerisinde isim şeklinde bir e, anahtar bölümü var. O zaman this nokta isim o anahtarın değerini temsil etmiş oluyor. Ve burada gördüğünüz gibi this nokta yaş var. Buraya da yine, e, yaş anahtarının değeri olan on dokuz gelmiş olacak. Bilgi ver metodunu çalıştırdığımızda burada ben Mehmet on dokuz yaşındayım yazısını ekranda görmüş olacağız. Şimdi bununla ilgili örneklerimizi yapalım. İnsan nokta isimle ne yapabiliriz? İsmi ekrana yazdırabiliriz. Hemen çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi isim Mehmet şeklinde ekrana yazdım. Bir de metodu çalıştıralım arkadaşlar. Bakın önce metodu çalıştırmadan önce bilgi veriliyor şeklinde bir yazıyı ekrana veriyoruz. Ardından şurada gördüğünüz gibi insan nokta bilgi ver yazıp yanına da ne yapıyoruz? Parantezleri eklemeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın bunu kaydedip çalıştırdığımda bilgi veriliyor yazmıştı. Zaten şuradaki komut oluyor. En son şu çalıştığında ben Mehmet on dokuz yaşındayım yazısını ekrana yazdı. Bir de yürü komutunu verelim arkadaşlar. Şimdi bakın yürüyü çalıştırmadan önce, e, yürü metodunu bir inceleyelim. Şimdi içerisinde yine bir fonksiyon var. İsimsiz bir fonksiyon var. Fakat fonksiyon dikkat ettiğiniz gibi bir argüment almış. Fonksiyonlar konusunda fonksiyon argümentleri, e, konusuna değinmiştik arkadaşlar. Fonksiyonlar argümentler alırlardı ve bu argümentleri biz ne yapıyorduk? Fonksiyon içerisinde kullanabiliyorduk. Bakın şuradaki bölgede kullanılmış. Yani biz burada demek ki ne yapacağız? Yürü metodunu kullanırken buradaki argümenti de gireceğiz arkadaşlar. Bakın burada insan nokta yürü denmiş ve on şeklinde argüment kısmı doldurulmuş. Ve burada ne diyecek? Biz buradan on girdiğimiz için şu kısım on olacağı için on adım yürüdüm şeklinde ekrana yazmış olacak. Şimdi kodu çalıştırıyorum ve sayfayı yeniliyorum. on adım yürüdüm şeklinde gördüğünüz gibi şu kod çalıştı ve ekrana on adım yürüdüm yazısını yazmış olduk.